Beni sen düşürdün haldan hallara, bayram ettin elleri yakına yak. Of, perperişan oldum çıktım dağlara, bayram ettin elleri yakına ya. Perperişan oldum çıktım o dağlara. Hoy hoy del hoy hoy del hoy. Bayram etten eller yakına ya. Vay bayram etten yar eller yakına ya. Bir zamanlar yalan dünya benim değil. Hay zaka ka vay vay vay. Bir zamanlar yaran dünya benimdi. Zararım banaydı, karım senindi. Selvi boyun bir kenara eğildi şimdi bayram etti ellerine kına. Bir zamanlar yalan dünya benim değil. Zararım banaydı, karım senindi. Selvi boyun bir kenara eğildi gülüm. Bayram etti ellerine kınaya. Selvi boyumda bir kenara eğildi. Hoy hoy del hoy hoy del hoy. Bayram etti elleri kınaya. Bayram etti iki ellere kınaya. Kaşlarım döküldü, kiprik seyreldi. Ay, yar saçımın ortası iyice kellendi. Ay, of eski halin öldü, başkası geldi soysuz. Bayram etti elleri kınaya. Eski halin öldü, başkası geldi. Hoy hoy del hoy hoy del hoy.
Bayram etten eller yakına yak. Bayram etten kellere kına yak. Senin güzelliğin de sona erecek. Sanma ki sonuca böyle gidecek. Senin güzelliğin de bir gün sona erecek. Of. Sanma ki sonuca böyle gidecek. Kızıltuğ derdinden bir gün ölecek adam. Bayram etti elleri kına yak. Kızıltuğ derdinden bir gün ölecek de hoy hoy del hoy hoy del hoy. Bayram etten eller yakına yak. Vay bayram etten yer ellere kına yak yak. Vay anasını. Zor iş.